Ordu Çevre Derneği Yönetim Kurulu üyesi Coşkun Özbucak, ayrıca Türkiye genelinde örgütlülüğü olan Ekoloji Birliği'nin de eş sözcüsüyüm. Ordu'daki ekolojik durum Türkiye'den farklı değil. HES'ler, taş ocakları, maden çalışmaları alabildiğine yoğunlaştı. Karadeniz'de HES'lerin adı çok duyuldu. Aynı şekilde Ordu'da da. Ordu'nun önemli dereleri üzerinde peş peşe dört tane, beş tane HES'ler yapıldı. Bunlara karşı mücadeleler yerel halkın katılımıyla verildi. Biz dernek olarak öncelikle çalışma yöntemimiz e, sorunun öznesi olmak değil, sorunu yöre halkıyla anlatıp halkın özne olmasını sağlamak. Biz hem fiili hem de hukuksal anlamda e, destek oluyoruz. Ancak yerel halkın e, soruna sahip çıkması önceliğimiz. Bunu da başarıyoruz. HES yapılan, maden çalışması yapılan, taş ocağı yapılan yerlere e, bilgi edindiğimiz zaman e, yöreye gidiyoruz, insanlara durumu anlatıyoruz. Onların hem fiili hem de hukuksal olarak mücadele vermeleri anlamda katkı sunuyoruz. E, Bunda Ordu'da, Ordu Çevre Derneği olarak önemli e, çalışmalarımız oldu, başarılarımız oldu. E, tabii e, ekoloji deyince tarım alanlarının, suların, derelerin korunması ile ilgili bir çalışma gündeme geliyor ama yaşanabilir bir şehir anlamda da Ordu Çevre Derneği önemli bir hizmeti var, çalışması var. Örneğin belediyenin şehri betonlaştırmasına karşı, denizleri doldurmasına karşı da mücadelemiz hem hukuksal hem de fiili mücadelelerimiz oldu. Hatta şöyle bir örnek vermekte yarar var. Ordu'daki deniz dolgusu sırasında biz makinaların önünde durarak çadır kurmuştuk. Makinaların önünde durarak engellemeye çalıştık. Gözaltına alındı on bir arkadaşımız. dört saat gözaltında bırakıldıktan sonra biz on bir arkadaş iş günümüzü engellendi, yasal hakkımız engellendi diye emniyete dava açtık. Gözaltına alınmadı gerekçemizi ve e, tazminat davası açtık. Tazminat davası kazanıldı. Yani gözaltına e, alınanlardan ilk kez belki de Türkiye'de e, emniyete tazminat davası ödettir, ödettirildi. Şimdi tabii e, HES'ler artık e, önemsizmiş gibi gözüküyor. Önem, önemli de hani maden alanlarının çoğalması nedeniyle e, ana gündem maden e, oldu Ordu'da. Özellikle Fatsa'daki siyanürlü altın ayrıştırma e, şirketinin toprağı ve suyu, doğayı, kestane ormanlarını, tarım alanlarını yok etmesinden dolayı e, bir algı oluştu, tepki oluştu. Şimdi e, Fatsa, Ünye, Gürgentepe, Altınordu, Kabataş, Mesudiye, e, Ulubey ilçelerimizde de yeni maden alanları e, ilan edildi. E, Bunlara karşı da e, yöre halklarını bilgilendiriyoruz. E, Türkiye genelinde yedi yüz altmış altı maden sahası ihaleye verilme aşamasına geldi. Bunların dokuz tanesi Ordu'da. Biz Ekoloji Birliği olarak Ordu Çevre Derneği de içinde bu yedi yüz altmış altı tane e, maden sahasının iptali için dava açtık. Dava devam ediyor. Belki de ihale yapılan yerlerin ihalesi de iptal olacak davayı kazanırsak. Tabii bir, bu hukuksal e, ayağı. Fakat e, yerellerde insanların fiili mücadelesini e, önemsediğimizi vurguladım. E, bu fiili mücadele bugün sıcağı sıcağına devam eden Ünye Üçpınar e, mahallesinde, köyünde diyelim de Ordu'da artık tüm köyler mahalle oldu büyük şehirden dolayı. E, sondaj, maden sondaj çalışmasına karşı tepki var. E, önemsediğimiz olay da bu. E, halkın kendi toprağına, suyuna sahip çıkması. Önemli bir direniş. E, belki beklediğimiz boyutta değil. Çünkü orada en az altı yedi tane köyü ilgilendirmesi gerekirken iki köyün mücadele etmesi şu anda e, belki yeterli değil. Fakat e, her şey yavaş yavaş olacaktır. Çevre köyler de buna katılacaktır. E, e, Üçpınar'daki insanlar her gün oturma eylemi yapıyorlar. Büyük bir saldırıya uğradılar. Ters kelepçeye varana kadar e, yaşlı genç demeden biber gazı, jop e, yediler. E, on dört arkadaş e, mahkemeye çıktı, savcılığa çıktı, gözaltına alındılar. O hepsi de bırakıldı. Tabii bunlar bir gözdağı, mücadeleye gözdağı verme amacıyla yapılan yöntemler. Ordu Çevre Derneği de olarak da e, bu arkadaşlarla birlikteyiz. Hem hukuksal mücadelelerine hem de fiili mücadelelerine veriyoruz. Tabii e, bu mücadeleler ekoloji mücadelesi verenlerle daraltıldığı zaman mücadelede başarılı sağlanamaz. Biz Ekoloji Birliği olarak da, Ordu Çevre Derneği olarak da emek demokrasi mücadelesiyle ekoloji mücadelesinin iç içe geçtiğini, birlikte olması gerektiğini e, vurguluyoruz. Bunu önemsiyoruz. O nedenle de ekolojiye sahip çıkabilmek, yaşam alanlarına sahip çıkabilmek yalnızca ekoloji örgütlerinin değil, partilerin, sendikaların, odaların, tüm örgütlerin, toplumun sorunu. Yani halkımızın sorunu. O nedenle de halk örgütüyüm diyen, işçi örgütüyüm, köylü örgütüyüm, emekçi örgütüyüm diyen her örgütün, e, kuruluşun e, ekolojik mücadelede yerini alması gerekir, katkı sunması gerekir. Ancak böyle başarılı olabilecek. Çünkü e, bu mücadele kapitalizme karşı verilen bir mücadeledir. Saldırı kapitalizmin saldırısıdır, sermayenin saldırısıdır. Bu nedenle de bu saldırıya karşı emek, demokrasi ve ekoloji örgütlerinin birlikte duruş sergilemesi gerektiğine inanıyoruz. Ee, Bu nedenle yeniden e, vurgulamak gerekirse e, Ordu'daki gördüklerimiz Türkiye'nin her tarafında yaşanıyor. Yani e, Güneydoğu bölgesinde Hasankeyf'te yaşandı, Diyarbakır'da yaşandı, Dersim'de yaşandı, Manisa'da yaşandı, Kaz Dağları'nda yaşandı. İstanbul Kanal, İstanbul anlamda İstanbul'da yaşanıyor. Yani Türkiye'nin her tarafında yaşanan ekolojik talan, ekolojik yıkıma karşı mücadele etmek gerekir. Yeniden Ordu'da vurgulamak gerekirse büyük bir duyarlılık var. Belki bu sokağa taşmış biçiminde gözükmese bile sokağa taşmak anlamda adaydır. İşte Üçpınar'daki insanların mücadelesi belli. Mesudiye ile görüşüyoruz, Gürgentepe ile görüşüyoruz. Hepsi de mücadeleye hazır. Bu anlamda topraklarına, sularına sahip çıkma anlamda mücadele edecek. Dediğimi biraz önce vurguladığım gibi asıl sorun partilerin, sendikaların, derneklerin, odaların ve ekoloji mücadelesi veren kuruluşların birlikteliğini, mücadele birlikteliğini yakalamaktır. Bunu yakaladığımız zaman başarı daha kolay gelecek diye düşünüyoruz. Bilmiyorum yeterli oldu mu?
Teşekkür ederim. Teşekkür.